Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 farklı kurumda banka promosyonu imzalandı. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde 30.500 TL 39 aylığına Halk Bankası aldı. Isparta yine Uygulama Bilimleri Üniversitesi'nde 25.000 TL'yi Halk Bankası aldı 39 aylığına. Şimdi de Erzurum'a bakalım. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde de yine aynı hemen hemen o diğer illerde, diğer kurumlarda daha doğrusu az önce bahsettiğim 39 ay idi. Burada da 38 ay süreli banka promosyonu 30.000 TL olarak yine aynı banka Halk Bankası'nda anlaşmaya varıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün Halk Bankası'nın günüydü. Üniversiteleri Halk Bankası ben alırım diyor herhalde, öyle görünüyor. Isparta'da iki üniversitede, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde 39 aylığına 30.500 TL. Yine Uygulama Bilimleri Üniversitesi Isparta'da 25.000 TL 39 aylığına Halk Bankası'nın aldığı bugün ve yine Erzurum Atatürk Üniversitesi çalışanlar için 38 ay süreli banka promosyonu 30.000 TL imzalandı. Yine Halk Bankası aldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz promosyon gelişmelerini elimizden geldiğince size videolaştırmaya devam edeceğiz.